Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Beriş için video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Zaten bunu da Beriş için çektiğimizi yukarıya şuralara bir yere yazacağım. Yanımda Neris var ve yerden yüksek oynayacağız bugün. Beriş sıkılmasın diye. Onun için video çekeceğim. Yukarı dediğim gibi şuraya bırakırım büyük ihtimalle yazı olarak. Evet, şimdi hemen videomuza geçelim. Tospişim sen sıkılma, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi e, ebeyi belirlemek için o piti piti yapacağız ve ebeli, ebeyi belirleyeceğiz. Bu arada neresi şeyler yok, tamam mı? Ee, şu, şu tarafa gitmek yok.
Merhaba.
Yani şey, kapının oraya. Tamam mı? Hep bura alanda.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi ebeyi belirlemek için evet.
Yerden
Şimdi e, o piti piti yapacağız. Bunu da bir dakika, bir saniye. Şu anda şuraya falan koymam gerekiyor. Nasıl olacak burada bilmiyorum ama. Ya böyle daha iyi olur. Hadi gel. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik.
Tamam. Anne!
Ben ebeyim.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Arkadaşlar ben ebeyim. Ama bir, bir saniyeliğine videoyu duruyorum, hemen geri geleceğim. Evet, şu anda başlıyoruz oyunumuza. Ben ebeyim. Ve şimdi neresi yakalayacağım? Kaç.
Gel buraya.
Ama bir dakika, ben buralara... Ama burada çok şey var. Gel bir şöyle yapalım. Benim yakalambaç oynayalım mı? Ama yok ya.
Yapayım.
Bir yerden yükseleceğim. Bak şu alan var. Şuralara gidemeyiz. Çünkü ben oralara gidemem. Orası sayılmaz, tamam mı?
Tamam, sadece bu isabet.
Hem burası hem de şu köşelere çıkabilirsin ama o taraf yok, şu alan. Tamam mı? Ama yine buralara çıkabilirsin, şurada taşlara. Evet hadi kaç. Yani başladık. Gel bakalım. Sürekli taşlarda durmak yok, kaçacağım.
Bak ben ebe olayım. Tamam mı?
Hayır tamam, sen kaçın. Ben seni yakalarsam sen ebe olacaksın. La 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 la. Hadi ama burada durmak yasak.
Evet.
Kaçtım. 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 Hayır. Arkadaşlar şu anda görmüyorsunuz ama kusura bakmayın. Hayır.
Aa, gel buraya.
Kaçtım.
Yakalayacağım.
Kaçtım. Burayı görüyor musunuz?
Madem madem.
Aa! Düştüm. Ama yakalanmadım, güzel. Görüyor musunuz beni? Oy.
La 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 la. Hayır.
Sonunda çıktım. Sonunda çıktım. Görüyor musunuz?
Gel buraya.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır ya. Şu anda Neris buraya geldi. Oraya çıkmayalım, gel. Tam şuraya çık. Şuraya çık, şuraya. Ya bir saniye ya. Orası gözükmüyor ki.
Çıktım.
Kusura bakma Beriş'cim. Şu anda Neris gözükmüyor maalesef. Bunu fa- bir saniye arkadaşlar.
Buradayım ki ben.
Daha doğrusu Beriş.
Tırmanıyorum ben.
Maalesef Beriş'cim açıyı değiştiremedim. Böyle oynayacağız mecburen. Ama Neris oraya çekil. Orası çok. Bak. Kapının kapı da yok, tamam mı? Kapının sadece şu alan var. Çünkü oradan gözükmüyor. Ben ebeyim. Hadi. Başladık. Gel bakalım. La la la. Çıktım mı?
Ama çok eğlenceli. Gel buraya.
Bir şey diyeyim, şu taşlar da sayılıyor ha. Şurada da taşlar var. Çıktım. Şu anda taşlara basıyorum, merhaba.
Sen gel buraya. Yakalayamadım ya. Şuraya da gidebiliriz değil mi?
Hayır, oraya yok. Sadece taşlar var yani, buradaki taşlar.
Ay! Ay, yakaladım.
Oraya yok. Çık. Ebesin şu an, oraya yoktu.
Efendim.
Hadi. Olmayan yerlere çıkan kaybeder. Hayır, açılıyorum.
Ay! Dur kapıyı kapatalım. Bir ebe olmak istiyorum.
Zaten sen şu an ebesin.
Desene. Açılıyorum. Merhabalar. İntihar ediyorum. Bir saniye oyun bir durdu. Şu anda yedi dakika olmuş. Daha üç dakikamız daha var. Beriş on dakika olmasını istedi.
Hadi bakalım. on dakika. on dakika mı? Ama sen çok...
Hayır. Hayır çıkacağım. Çıkacağım hayır. Hayır yok orayı besin. Orayı yok diyorum kaç sefer. Hoppa. Ne oldu? Çekil. Bir iş. Gel gel. Hadi. Hızlı biraz. Hı. Allah. Oyun durdu. Şu anda dokuz dakikaya geliyor. Son bir dakikamız. Bir dakika daha oynayacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Allah. Çıktım. Bir dakika.
Hadi. Hızlı biraz hızlı koş. Gebelerim. Gel buraya, yakalayacağım. Hadi. Ay yakaladım. Yakaladım. Dur bakayım. Aa, okey. Arkadaşlar şu anda on dakika otuz saniye olmuş. Videomuzu kapatıyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.